Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Gerçekten bu montanda dünyada yapılmış en detaylı Huawei P60 Pro ve Huawei Pura 70 Ultra'nın karşılaştırmasını sizlerle paylaşacağım. Açıkçası bunu bana soran çok insan oldu. Yani Pura 70 Ultra'nın fiyatı belli olduğundan beri çok fazla bu konuda mesaj aldım. Beni Huawei kullanıcıları çok fazla takip ediyor. Huawei kullanıcılarıyla gerçekten çok iç içeyiz. Çok fazla mesaj geliyor, bilgi geliyor. Onlarla beraber sürekli olarak görüşüyoruz. Hem canlı yayınlarda hem de genelde Instagram üzerinden, özelden arkadaşlar. Ve bunu bana çok sorun oldu. Bunun en büyük sebebi takdir edersiniz ki iki telefon arasındaki fiyat farkı. Şimdi baktığınızda Huawei P60 Pro şu anda 38-39 bin TL seviyelerine satılırken Huawei Pura 70 Ultra ise takdir edersiniz ki 70 bin TL seviyelerine satılıyor. Arada yani neredeyse iki katı gibi bir fiyat farkı olduğundan dolayı insanlar şunu sormaya başladılar. Abi hani hangisini alalım? Ya da Pura 70 Ultra yerine öyle diyelim daha doğru olacak. P60 Pro alsak olur mu olmaz mı diye çok fazla sorun oldu. Şimdi benim naçizane yani Huawei'deki arkadaşlara ufak bir böyle bir artık uyarım diyebilirim ya da bir fikir diyebilirim. Şimdi iki seri arasındaki fiyat farkı böyle olduğunda insanlar gerçekten de eski seriye doğru ciddi anlamda yol alacaklardır. Zaten arada biraz sonra göreceksiniz uçuk kaçık bir fark da yok. Dolayısıyla kamera tarafında evet Pura 70 Ultra kesinlikle daha iyi. Zaten göreceksiniz fotoğraflarda ama şunu söyleyebilirim. Arada yani iki katı kadar bir fark var mı diye soruyorsanız fiyata orantılıyorum bunu. Kesinlikle ama kesinlikle böyle bir fark olmadığını zaten biraz sonra göreceksiniz. Bu noktada dediğim gibi biraz Huawei'in fiyat politikasını da bir gözden geçirmesi lazım diye düşünüyorum. Yani Huawei Pura 80 Ultra ile Pura 70 Ultra arasında da böyle bir fark olursa ve performanslar da böyle olursa açıkçası yani seneye de muhtemelen bu videoyu çektiğimiz zaman ya P70 Ultra'yı alabilirsiniz diyeceğim. Bugünkü açıkçası videonun da temelinde P70 Ultra'ya gerek var mı ya da Pura 70 Ultra'ya gerek var mı? P60 Pro ile devam edilir mi diye soruyorsanız da zaten biraz sonra fotoğraflar her şeyi söyleyecek. İki telefon arasındaki bence en büyük fark kesinlikle video tarafında ve gece tarafında gerçekten de ton farkı var. Biraz sonra dediğim gibi bunların hepsini göstereceğim. İki telefon arasında kamera tarafında da farklar var. Pura 70 serisi artık 1 inçlik bir sensöre geçiş yapılıyor ama P60 Pro'da tabii ki 1 inç yok. Pura 70 Ultra'da yeni nesil 50 megapiksel varken bunda 48 megapiksel bir kamera var. Telefoto lens tarafında arkadaşlar P60 Pro'da 48 megapiksel varken bu telefonda 50 megapiksel yolu devam ediyor ama odak uzaklıklarının aynı olduğunu söyleyelim. Zaten zoom testi yaptığımda göreceksiniz, biraz sonra göstereceğim bunu. Kesinlikle ama kesinlikle Pura 70 Ultra tabii ki büyük sensörün de avantajını kullanarak çok daha keskin, çok daha iyi fotoğraflar çekebiliyor. Biraz sonra göstereceğim. Geniş açı tarafta da şöyle söyleyelim. P60 Pro'da 13 megapiksel bir kamera varken bu telefonda 40 megapiksel bir geniş açı sensör var. Hem gece hem gündüz fotoğraflarını paylaştım. Göreceksiniz. Bence şaşıracaksınız. İki telefonda da 13 megapiksel bir ön kamera var. Ön kamera takdir edersiniz ki her iki telefonda da mükemmel bir performansa imza atıyor. Fakat gece şartlarında göreceksiniz. Yani gerçekten iki telefonda sanki orta segment bir telefonmuş gibi fotoğraf çekiyor dersem herhalde abartmamış olurum. Zaten bunların hepsini göstereceğim. Dediğim gibi Bu videoyu siz istediniz, ben de sizler için çektim. İki telefonla da arkadaşlar gece gündüz fotoğraflar çektim, video çektim. Gelin bunlara yakından bakalım. Sizin tercihiniz hangisi olacak? Mutlaka yorumlarla benimle paylaşın. Ha bu arada arkadaşlar, eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Oradan da sizlerle sürekli olarak zaten iletişim halindeyiz. Hadi gelin şimdi çektiğimiz örnek görsellere ve videolara geçiş yapalım. Arkadaşlar ilk fotoğrafımız böyle biraz hem beyazların da olması açısından geniş açıda bir fotoğraf çektim. Açıkçası iki telefonun da geniş açı performansının oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki ana kameraya da fotoğraf çektim. Yani P70 Ultra bana sorarsanız burada daha doğru bir beyaz dengesi sağladı ve açıkçası daha keskin bir fotoğrafa imza attığını söyleyebilirim. Burada ağaçların altına arkadaşlar bir fotoğraf çektim. Bunun geniş açıyla çekildiğini belirtelim. P60 Pro'da bilmiyorum farkında mısınız ama yeşilleri daha fazla yeşil gösterme ilgili bir endeks var. Zaten kontrast tarafında da biraz fazla bir yoğunluk bize sunuyor. Bu bütün fotoğrafları da sirayet ediyor. Zaten göreceksiniz. Ama şunu söyleyebilirim. İki telefonun da gayet iyi performansı var. Aradan görünen arkadaşlar gökyüzü de bana sorarsanız P70 Ultra'da biraz daha iyi görünüyor diyebilirim. Ana kameraları geçtiğimiz zamansa neredeyse bir fark yok desem herhalde yeri var. Yine arkadaşlar burada av köşkünü çektim Ihlamur Kasrı'nda. İki telefonda HDR modda çalıştı ve bana sorarsanız iki telefonda çok ama çok güzel bir performansa imza attı. Bunun da geniş açıyla bir fotoğraf olduğunun altını çizelim. Ana kamera tarafına geçtiğimiz zamansa arkadaşlar yine iki telefonda da başarılı bir performansa imza atıldığını söyleyebilirim. Yani arada bir fark var mı yok mu diye soruyorsanız açıkçası ben arada çok şöyle bir fark var, şu daha iyi çekmiş, bu daha iyi çekmiş diyemeyeceğim. İkisi de çok iyi fotoğraflar. Daha sonra kapıda duran sevgili güvenlikçi arkadaşım Erdal'ı çektim arkadaşlar. Erdal'a baktığımız zaman fotoğraflarına yani P60 Pro hakikaten oldukça geride kalmış. Yani P70 Ultra çok net ve çok daha insancıl bir fotoğrafa imza atmış. Açıkçası P60 Pro baya böyle sulu boyayla yapılmış gibi bir hissiyatı bırakmıyor değil. Bu fotoğraflara yakınlaştığımız zamansa aslında detayları çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz hakikaten. Pura 70 Ultra özellikle 100x'teki arkadaşlar bakın bu 100x tek kelimeyle muhteşem bir işe imza atıyor diyebilirim P60 Pro'ya göre. Bununla beraber tabii ki bir geniş açı fotoğraf daha çektim. Baktığınızda iki kamerada oldukça iyi fotoğraf çekti. Yani şu daha iyi bu daha iyi demek çok mümkün değil. İkisi de çok iyi fotoğraf çekiyor. Yani arada dediğin gibi hani bu kadar büyük bir fark var mı? Yani fiyat farkına orantıladığımızda fark var mı diye soruyorsanız yok. Ana kamerada da böyle bir performans ortaya konuluyor. Dediğim gibi ikisi de oldukça güzel. Bununla beraber şöyle geniş açıda bir fotoğraf çektim. Tabii ki burada bir zoom yapmak istediğim için arkadaşlar böyle bir fotoğraf çektim. Burada 10x zoom yaptığım zaman da yine ikisi de gayet iyi performansa imza attı. 50x zoom yaptığım zamansa açıkçası az önce yine Erdal'da yapmış olduğum zoom'daki gibi P70 Ultra'nın çok daha doğal bir görüntü verdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. 100x zoom'a geldiğimiz zaman da şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. P70 Ultra burada başka bir seviyede. Açıkçası gerçekten gördüğüm bugüne kadar en iyi zoom yapan telefon kesinlikle herhalde P70 Ultra oldu. Bununla beraber zoom'u yapmaya devam ettim. Yine geniş açıda bir fotoğraf çektim ve binanın arkadaşlar üstüne doğru zoom yapmaya başladım. Bu da ana çekimde yaptığım arkadaşlar bir fotoğraf. 10x zoom yaptığım zaman da açıkçası arada böyle uçuk kaçık bir fark kesinlikle ama kesinlikle görmüyorum. İkisi de gayet iyi bir performansa imza attı.
50x zoom yaptığım zaman detaylara ise yine burada Pura 70 Ultra'nın gayet net fotoğraflara imza attığını görebiliyoruz. 100x zoom yaptığımızda ise şu an dediğim gibi arkadaşlar zoom tarafında kesinlikle ama kesinlikle Pura 70 Ultra çok ama çok önde yer alıyor. Daha keskin ve daha doğru fotoğraflar bize sunuluyor. Yine arkadaşlar burada av köşkünün yandan çektim. Bu da oldukça güzel çıktı geniş açıda. Bir fark var mı diye soruyorsunuz. Yok. Ana kamerada da şöyle fotoğraflar çektim arkadaşlar. Yani ben bakıyorum hani hangisi 70 Ultra, hangisi P60 Pro, hakikaten anlamak, çözmek mümkün değil. Arada ciddi anlamda benzerlikler var. Selfie tarafına geçtiğimiz zaman az önce de söylediğim gibi iki telefonda gayet iyi selfie çekiyor. Özellikle gündüz performansında. Şunu söyleyebilirim. Arka kameradaki bu kontrast oranı aynen ön kamerada devam ediyor. Burada tabii geniş açısı da var iki telefonda. Geniş açıyla fotoğraf çektiğimiz zaman bu da hakikaten arka kamerayla geniş açıyla fotoğraf çekmiş gibi fotoğrafa imza atıyor. Çok ama çok başarılı. Özellikle selfie konusunda geniş açı olması gereken detaylardan birisi. Bu arada arka tarafa bokeh efekti vererek fotoğraf çektim. İkisine de aslında aynı bokeh efektini kullandım ama yani P70 Ultra'nın daha iyi bokeh yaptığını burada net bir şekilde görebiliyoruz ama tabii ki takdir sizin, iki telefonda gayet iyi arkadaşlar. Ön kamerada fotoğraf çekiyor. Özellikle bu fotoğrafa baktığım zaman çok canlı bir renk görüyorum arkadaşlar P70 Ultra'da. Biraz olduğundan daha canlı renkler bize sunulduğunu görüyorum. Pura 70 Ultra ise daha doğal fotoğraflara imza atmış gibi açıkçası bu fotoğrafta görünüyor. Bununla beraber arkadaşlar Azerbaycan Parkı'nda böyle bir fotoğraf çektim. Burada bir bina var. Bir bina çalışması var. Bunların olduğunu biliyorum. Geniş açıyla baktığınız zaman dediğim gibi yani ikisi arasında çok büyük farklar yok. Ama kontrast oranı yine P60 Pro devam ediyor. P70 Ultra'nın kesinlikle daha doğal renkler verdiğini görüyoruz. Ana kamera tarafına geçtiğimiz zamansa yine hem geniş açıda hem ön kamerada hem de ana kamerada P60 Pro'da arkadaşlar bir kontrastlık var. Ama iki arkadaşlar telefonun da gerçekten de mükemmel fotoğraf çektiğini söyleyebiliriz. Tabii ki parkta bir selfie fotoğrafı çekmesek olmazdı. Parkta selfie fotoğraf çektiğim zaman da arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi P70 Ultra'nın aynı arkadaşlar bokeh efektinde daha fazla bokeh yaptığını görebiliyoruz. Kendimi tekrarlamıyorum ama P60 Pro'da biraz daha canlı renkler burada bizlere sunuluyor. Ama renk doğruluğu tarafında, ten doğruluğu tarafında ben açıkçası biraz Pura 70 Ultra'nın önde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim gece fotoğraflarına. Yani gece selfie çektiğimde arkadaşlar sonuç bu. Yani işte hani görüyorsunuz, çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok diyorum. Başka bir fotoğrafa geçiyorum. Yine hakikaten yani bu fiyat segmentinde bu ürünlere kesinlikle ama kesinlikle yakışmayacak detaylar. Bununla beraber arkadaşlar gece fotoğraflarına geçtiğimiz zaman parkta şöyle bir fotoğraf çektim. Burada herhalde en önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar ışığın oradaki detayı. Işığın içindeki arkadaşlar detay. P60 Pro'da bunu göremezken P70 Ultra bize bunu sunuyor. Tabii ki işte yani sensör de burada açıkçası devreye giriyor. Böyle bir fotoğraf çektim arkadaşlar parkta arkaya dönüp, yani iki telefon arasında hangisi daha iyi diye soruyorsanız yani bir şey söylemek çok mümkün değil ama tartışmasız P70 Ultra kesinlikle ama kesinlikle çok daha doğru renkler bizlere sunuyor burada. P60 Pro'nun biraz daha yeşil verdiğini görüyorum. Geniş açıyla fotoğraf çektim arkadaşlar. Ben bu geniş açıyla çektiğim fotoğrafta açıkçası biraz P60 Pro'nun sanki daha iyi bir fotoğrafa imza atmış gibi göründüğünü söyleyebilirim. Ana kameraları geçtiğimiz zaman da böyle bir performans ortaya konuyor. Burada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bakın buradaki detay şudur. Sağ tarafta bulunan çalılara bakın mesela. Şimdi P70 Ultra'da bunun böyle menekşe rengi olduğunu görüyoruz ama P60 Pro'da bunun yeşil renkte olduğunu görüyoruz. Bana soruyorsanız abi bu hangi renkte diye. Bu biraz daha P70 Ultra'ya benzeyen bir renkte arkadaşlar. Çok da yeşil bir renk değil. Özellikle gece modunda yapay zeka çalışırken oraları sanki böyle renk kaplaması yapmış gibi de görünmedi değil. P70 Ultra'da dediğim gibi daha doğal renklere imza atılabiliyor. Yine geniş açıyla bir fotoğraf çektim. Açıkçası geniş açıyla çektiğim fotoğrafta sanki az önce dediğim gibi P60 Pro'da sanki daha iyi bir geniş açı performansa imza atılmış gibi görünmüyor da değil. Ana kamera tarafındaysa arkadaşlar kesinlikle Pura 70 Ultra'nın daha doğru ve daha doğal renkler sunduğunu görebiliyorum. Yine geniş açıyla fotoğraf çektiğim zaman arkadaşlar Pura 70 Ultra sanki P60 Pro'nun gerisinde kalmış gibi görünüyor. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bununla beraber ana kameraya geçtiğimiz zamansa tartışmasız P70 Ultra daha iyi ve bununla beraber kesinlikle arkadaşlar renk doğruluğu tarafında da bize daha iyisini sunuyor. Zira gündüz zaten buranın fotoğrafını paylaştım ben. Göreceksiniz gündüz fotoğrafı eğer dikkat ederseniz ya da geri dönüp bir bakın. Bu evin üst tarafındaki ahşabın rengi bu değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yine böyle parktan çıkarken bir fotoğraf çektim. Bence bu da gayet güzel. Hani şu daha iyi, bu daha kötü deme ihtimalimizin olmadığı fotoğraflardan bir tanesi. Yine arkadaşlar böyle geri dönüp bir fotoğraf çektiğimde hakikaten iki telefonun da mükemmel fotoğraf çektiğini söyleyebiliriz. Bu fotoğraflar özelinde P70 Ultra daha iyi ya da P60 Pro daha iyi diyemiyorum. İkisi de çok iyi fotoğraf çekmiş. Açıkçası fotoğraflar tarafında telefonlar bize bunları sunuyor. Özellikle bazı fotoğraflarda Pura 70 Ultra çok önde yer alıyor. Dediğim gibi geniş açı, sadece gece geniş açıda sanki P60 Pro bir tık öndeymiş gibi yer alıyor ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Şimdi ben bu telefonlarla arkadaşlar ayrıca videolar da çektim. Çektiğim videoları da arkadaşlar yan yana koydum. Hangi formatta çektiğimi de söyledim. Sesi bir P60 Pro'dan verdim, bir Pura 70 Ultra'dan verdim. Bu konuda da yorumları tamamen ve tamamen sizlere bırakıyorum. Şimdi bence videoyu durdurun. Bir videoyu beğenin. <laughs> Sizden ricam bu. Bununla beraber bir yorum yazın fotoğraflarla ilgili. Daha sonra videoları izledikten sonra da tekrar bir yorum yazın. En azından ikisindeki de böyle fikirlerinizi tam olarak görmüş olalım. Çünkü fotoğraf konusunda yani telefonlar birbirine çok benzerken video konusunda zaten biraz sonra göreceksiniz. Gerçekten arada ayrılıyor ve Pura 70 Ultra daha öne çıkıyor. Ben şimdi iki telefona çektiğim videoları sizlerle paylaşıyorum ve daha sonra yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, şu anda her iki telefonda 4K 60 FPS çekiyorum. Yani nasıl bir sonuca imza atacağını vallahi ben de çok fazla merak ediyorum. Yani burada 4K'da 60 FPS iki telefonda da bence oldukça başarılı bir işe imza atabilir diye tahmin ediyorum.
O kadar lezzetliydi.
Hani burada arada bir fark var mı, bir fark yok mu? Bunu da açıkçası kendiniz görebileceksiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Hani 4K'da 60 FPS'te açıkçası P60 Pro bayağı sıçtı diyebilirim. Hatta bir sıçtı, Cafer bez getir dersek herhalde yanlış bir şey söylemiş oluruz diye tahmin ediyorum.
Evet, 4K'da 60 FPS performansı da açıkçası bu.
Arabaya da para vermiyor.
Yani bunu da hangisi sizin için daha iyi, hangisi daha güzel, tabii kendiniz karar verebileceksiniz diye tahmin ediyorum. Evet, şu anda 1080p'de 30 FPS deniyorum. Özellikle bu konuda nasıl bir performans imzalayacak telefonlar çok fazla merak ediyorum ama yani tabii ki burada takdir, değerlendirme tabii ki sizlerin. Yani şöyle özellikle biraz daha böyle karanlık bir ortama doğru girelim. Böyle gölgeli bir ortama doğru girersek herhalde daha net bir sonucu imza atarız ama ya Huawei P60 Pro açıkçası çok gereksiz bir aydınlatma yapıyor. Onu da söyleyelim. Biraz fazla ışık aldığından dolayı yani bu noktada biraz hani kafaları da karıştırmıyor desem yeri var. Biraz kafaları da karıştırıyor. Açıkçası her iki telefonun 30 FPS'teki kaydı bu. Yani bariz bir şekilde açıkçası şunu görebiliyorum. P70 Ultra'da yani bir aydınlatma olayı var. Bu da sensörle alakalı tabii ki.
Evet, şu anda gece 1080p'de 30 FPS kayıt yapıyorum.
Şöyle bakalım aydınlatma oranına. Açıkçası şu anda Huawei P60 Pro yani biraz geride kalıyor. Bence P70 Ultra ya da Pura 70 Ultra daha iyi bir sonucu imza atıyormuş gibi bir hissiyat bende bırakmadı değil. Yani 1080p 30 FPS'te. Bilmiyorum hani bunları bilgisayar atmadan da bir şey söylemek zor ama şu anda gördüğüm kadarıyla Pura 70 bakar mısın abi? Binanın netliğine bak yani mesela. Hakikaten arada fark var. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama takdir her zaman olduğu gibi sizin. Bir de dilerseniz 1080p'de 60 FPS deneyelim. O nasıl bir sonucu imza atacak? Özellikle titreme tarafına da tabii dikkat etmenizi öneriyorum. Bakalım 1080p'de 60 FPS deneyelim. Gece nasıl olacak?
Evet arkadaşlar, şu anda 1080p'de 60 FPS'teyim. Ve şu an gördüğüm kadarıyla Pura 70 Ultra uçmuş yani. Çok ciddi fark var arada. Özellikle gece. Tabi bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi yani şimdi Pura 70 Ultra'da 1 inçlik bir sensör var. Diyafram tarafında aslında biraz daha gerideymiş gibi görünse de tabii ki sensörün abi ışık alma indeksine bakar mısınız? Ve bunu 60 FPS'te yapıyor yani. Tabii ki sensör shift teknolojisi sayesinde de sensörden de
tabii ki şey var, OIS var. Yani şu anda durum bu. Mesela şuralar bayağı karanlık yani. Bayağı bayağı karanlık. Şurada bir kedi geçiyor. Oralar inanılmaz karanlık olmasına rağmen mesela çok ama çok güzel aydınlatıyor. Yani Pura 70 Ultra gerçekten de özellikle gece farkını ortaya koyuyor diyebilirim. Ve bunu 1080p 60 FPS'te yapıyor. Yani şunu söyleyebilirim, çok başarılı. Ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin.